Nereye gidiyoruz? Kıyamet alameti dedik ya bu depremler için. Kolay ölümler. Adamı duyuyorsunuz değil mi? Tık dedi gitti. Oturuyordu hık dedi gitti. Bunlar da kıyamet alameti. Boşanmalar, şunlar bunlar bir sürü şey var. Demek ki kıyamete yaklaştık. Ama ne zaman Allah biliyor. Bizi de çok ilgilendirmiyor. Neden? Eğer Müslüman olarak kıyamete varırsak, yani kıyamet bizim yaşadığımız bir dönemde kopacaksa, Müslümansak bir rüzgar estirecek diyor Resulullah Aleyhisselam. Bir rüzgar esecek. O rüzgar böyle eserken Müslümanlar tabi nefes alırken burnundan girdiğinde olduğu yere bayılacak. Kıyameti görmeyecek. Hani hep korkuyor ya millet kıyametten. Ya sen adam gibi Müslüman ol, korkma. Merak da etme ne zaman olacağından. Allah sakladı bunu. Kul innemel ilmu indallah. De ki ya Muhammed, ey Habibim, onun ilmi, vakti saati neyse Allah katındadır. Merak da etmiyoruz. Müslümansak görmeyeceğiz. Ha. Kafirler yahut da Müslüman olarak ölemezsek, öldüysen de Allah mezardan kaldıracak, o kıyameti bize gösterecek. Allah muhafaza etsin bizi bundan. Ama önümüzde kıyamet var. Sahabiler sorarlar. Ya Resulallah ne zaman bu kıyamet? İnsanın ölümü kendi kıyametidir der Resulullah Aleyhisselam. Ölüm çok kolay bir iş değil. İnsanın kendi ölümü zaten bir kıyamettir. Allah o kıyametten sağ salim çıkmayı nasip etsin. O ölüm kıyametinden hepimize sağ salim çıkmayı nasip etsin. Ya ne demek hoca ölümden sağ salim çıkmak? Yani imanla gidebilmeyi bize nasip etsin. Ben hep söylüyorum, imanla ölürsek, imanla ölürsek, bağışlayın biraz böyle acayip bir kelimeyle söylüyorum, yırttık. İmanla ölürsek yırttık. Nasıl yırttın? Ya Müslümanım bir kere ben. Ahir zaman ümmetiyim. En kötü zamanda yaşatmış Allah beni. Ben mi tercih ettim bu zamanda gelmeyi? Bana sorsa da Allah, ben Resulullah Aleyhisselam zamanında gelmek isterdim. Ya da ikinci hak verseydi, İslam ülkelerinin çok güçlü olduğu günde gelmek isterdim. Adamlar zekat verecek yer bulamıyormuş. O kadar güçlüymüş İslam. Ama Allah beni en zor zamanda yarattı. Ahir zaman. Yırttık ya. E, en önemlisi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetiyiz biz ya. Biz ümmetim ümmetim diye Allah'a yalvaracak olan bir peygamberin arkasındayız. Biz ashabına Bedir'de savaşmış, Uhud'da savaşmış, Hendek'te savaşmış, memleketini bırakıp gitmiş olan arkadaşlarına baka baka gözlerine kardeşlerimi görmeyi çok isterdim diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Ya Resulallah biz değil miyiz senin kardeşin? Savaştık, göç ettik. Hayır. Siz benim ashabımsınız diyor. Siz benim sohbet ettiğim arkadaşlarımsınız. Benim kardeşlerim ahir zamanda gelecek. Aha biziz işte. Onlar diyor biz böyle bir peygamberin ümmetiyiz. İmanla ölürsek yırttık. Efendimizin şefaatine de kavuştuk mu? Tamam. Allah hepimize ona nasip eylesin.